Efendim elinizdeki yayın balığı değil mi?
Evet, yayın balığı.
Nereden yakaladınız? Kısaca anlatır mısınız?
Kızılar, Çorum Osmancık Kızılırmak Nehri'nden.
Ne kadar, kaç kilogram ağırlığında efendim?
Bu şu an sekiz kilo yedi yüz gram.
Evet. Kaç tane yakaladınız?
altı tane.
Evet.
Kaç kilo yaklaşık?
sekiz kilo yedi yüz.
Tezgahın sahibisiniz. Kısaca anlatır mısınız?
Evet.
Neler var tezgahınızda?
Abi tezgahımızda hamsi balığımız var. Mezgit, barbun, büyük balık, çupra, levrek, somon. Bir de Kızılırmak bizim yayınımız var. Meşhur. Bu yayını ağıyla ya da oltayla tutuyoruz. Ama şu an gidişat iyi yani, hamsiler güzel diyorlar.
Mevsim sanırım Eylül ayında açıldı. Ne zamana kadar bu balık mevsimi devam edecek?
Aynen. Mart, Mart'a kadar devam. Yani altı ay buradayız. Sezonu açtık.
Genelde hangi balıklar daha çok talep görüyor?
Ya Osmancık'ta en çok hamsi talep görüyor ama biz e, çupra, levrek, yani barbun, mezgit bunlar da çok talep görüyor.
Evet. Kızılırmak'ın dışında sanırım Karadeniz'den de balık geliyor değil mi efendim?
Tabii tabii Samsun'dan getiriyoruz balıkları.
Anlatır mısınız onu?
Günlük getiriyoruz. Ee, Kızılırmak sadece yayınımız var. Ama gerisi hep deniz. Samsun'dan getiriyoruz.
Evet.
<laughs> Afiyet, afiyet olsun.
Ben almıyorum, onun için ben girmeyeyim kareye.
Tamam.
Yerel evet.